Allah'a dost olur mu? Yakın olur mu? Bunun için konuşmaktan çok susmak gerekir. Kendi gönlümüzü dinlememiz gerekir. Allah'ın zikriyle meşgul olmamız gerekir. Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi, insanlarla az konuşun, Allah ile çok konuşun. Bakalım ne kadar Allah ile konuşuyor, ne kadar insanlarla konuşuyor, ne kadar kendi kendimize, nefsimizle konuşuyoruz. Eğer günde bin, bin cümle söylüyorsak, konuşuyorsak, on bin cümle de kendi nefsimizle konuşuyoruz. O on bin cümleyi Allah ile konuşman gerekirdi. Onunla sohbetini yapman gerekirdi. Onu tesbih etmen gerekir, onu ona hamd etmen gerekir, onu tekbir etmen gerekirdi. Allah'ın muamelesini anlamamız gerekir. Muamelesi, efali, fiilleri, işleri esmasından tecelli ediyor. Bununla beraber kulun Allah'ın efali kendisine nasıl tecelli ediyor, bunu anlaması gerekir. Nerede dursa hangi isim tecelli ediyor, bunu anlaması gerekir. Mesela Allah el-müntakimdir. El-müntakim, intikam alan. Kimden intikam alıyor? Neden intikam alıyor? Bir kul, bir kula, bir kul, bir mahlukata zulmedince onun hakkını onda bırakmaz. Yakışır mı? Yoksa zulme rıza gösterdi. Yoksa mazlumu ciddiye almadı demektir bu. Onun için bir kula yaptığın her şey sana mutlaka geri döner. Onun hakkında bulunduğun suizan da sana geri döner. Öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Biriyle alay ederseniz, onu küçümserseniz Allah size onu yaşatmadan canınızı almaz. Alırsa, öbür tarafa kalırsa bu senin felaketindir. İmanından dolayı burada onun hakkını senden alıyor. Onu sana yaşatıyor. Biri bir günahından dolayı, bir günah işlemiş. O günahından dolayı onu kınarsan, sana, sana o, seni o günaha düşürmeden senin canını almaz dedi. Ne kadar tehlikeli bir şey.
Kullarla alakalı Allah sana nasıl muamele eder bunu okuman lazım. Allah adına okuman lazım ki yanlış yapmayasın. Kendi kendine zulmetmeyesin. Yani kul hata yaptı, günah işledi, düştü. Sana düşen, o senin kardeşin. Onun için istiğfar etmektir. Ona rahmet edip merhamet etmektir. Ona dua etmektir. Onun kaybetmesini isteyen iblistir, şeytandır. Sen de ona laf söyledinse, eleştirdin, çekiştirdinse şeytanı sevindirdin. Rabbini de gücendirdin. Bu Allah'ın yeryüzündeki halifesine yakışan bir tavır mıdır? Hayır. Dense ki herkes böyle yapıyor. Doğrudur. Biz herkes olmak istemiyoruz zaten. Herkes olmak istemediğimiz için böyle feryat ediyoruz, böyle davet ediyoruz. Biz peygamberler, peygamberlerle beraber olan sahabesi gibi olmak istiyoruz. Onların kazandığı nimeti istiyoruz. Allah'a dost olmak istiyoruz. Başka şeylere, başkalarına değil, Allah'a abd olmak istiyoruz, kul olmak istiyoruz. Cennete koşmak, Allah'a firar etmek istiyoruz. Onun için Rabbini isteyenler, Rabbinin ismini okumalı, anlamalı. Onun için okutuyoruz. Okutuyoruz. Şu anda hep beraber okuyor ve okutuyoruz. Talim ediyoruz. Neyi talim ediyoruz? Allemel Adem'e esma'e kulleha. Allah'ın isimlerini talim ediyoruz. Onun yeniden canlanıp dirilmesi gerekir. Çekirdek halinde olanların çatlayıp, filizlenip, fidan olup, ağaç olup meyve vermesi gerekir. Ondan rahmetin saçılması, muhabbetin saçılması, affın, mağfiretin, hidayetin saçılması gerekir. Hazreti insan, elbette ki eğitimi kabul eden, yolculuğu kabul eden, Rabbini kabul eden, ben Rabbimi istiyorum, gerekeni yaparım diyen talimi kabul etmiştir. Ona ancak talim yapıyoruz. Onun için bu Ramazan ayı boyunca Rabbimizin ismiyle bütün varlığı, mahlukatı, insanı, Allah'ın takdirini, nasıl takdir ettiğini, neyi takdir ettiğini, Hep beraber okumaya, anlamaya çalıştık. Eğer kardeşlerimizden birine sorulsa, Allah ona sorsa, beni anlat dese anlatması gerekir. Allah kendini nasıl tanıtmışsa anlatabilmesi gerekir. Kendini anlat, insanı anlat deyince anlatabilmesi gerekir.